Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi Kasım Adana programıyla karşınızdayım. Güzel bir gün oldu. Bakalım neler yapmışız. Öncelikle Adana sonuçlarından başlayalım. Adana'da zorlu bir koşuydu. Kaysbert yavrusu iki numaralı Safkan birinci koşuda fotoyu bulan Safkan oldu. Pikalp üç numaralı Safkan çıktığı gibi kazandı. Zaten rakibi olmadığını söyledik. Üçüncü koşuya geldiğimizde bu koşuda da Sarptay Can Kısas Anıl Amca dedik. Nitekim öyle bitti. Dördüncü ayakta zorlu bir koşuydu. Özellikle Kara Akrep çok cazipti. Çatımızda olan safkanlardan biriydi. Ennabi de öyleydi. İkinci ayakta Ekürler ve diğerler olarak ayırmıştık. Üçüncü ayağa geldiğimizde çok zorlu bir koşu olduğunu söyledik. Unchained, Gold Design ön tarafta çok yüksek tempoda gidecekler. Ben sonlarda kalabalık bir foto olabilir dedim. İki numaralı Göğüs Geren yarışı kazandı. Birinci altılı ganyanı çok kolay bir şekilde iki bankoyla üyelerimize armağan ettik. dört yüz kırk lira verdi. Dördüncü aya geldiğimizde ikinci atımız Öncü Belgi. Beşinci aya geldiğimizde yine üçüncü atımız Sarnıç Bey'i. Son ayakta da ikinci at, atımız Good Lad yarışı kazandı sevgili dostlar. İstanbul'a gelelim. İstanbul'da da bir ufak hatamız veya favorimizin hatası e, altılılardan sonuç almamızı engelledi diyelim ama güzel bir ikili yakaladık. Birinci koşuda Smart Dead tek rakibi iki numaralı Safkan'ı yakalayamadı. İkinci koşuya geldiğimizde yine Peter Parker önünde Wizard Man favorimizdi. Nitekim güzel de bir ikili önerdik sizlere. Üçüncü koşuya geldiğimizde Kar Kız sonlarda Peligrosa ve e, cazip kafa atlarımız Always Lucky'ye sonlara kadar direndi. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar işte Olala sonlarda e, çok sağlam geldi. Ancak üç numaralı Safkan Fota'yı buldu. Üçüncü aya geldiğimizde ben cazip banko arayanlara bu koşunun kesinlikle halaya dönük olduğunu söyledim. E, gidişatı da doğru anlattık. Yarış hızlı gitti. Halayda e, halayı çektirdi bize desek e, yeridir. Çünkü beş numaralı e, Safkan'ı da ikili de arkasına önerdik. Meridyeni yüz bir lira verdi. Birçok dostumuz e, oyun bulmuş, altılı bulmuş kadar oldu. Dördüncü aya geldiğimizde Gürboğa potayı buldu. Beşinci aya geldiğimizde henüz koşmadı ama ben yorumları yine vereyim. E, Alparslan Bey son bin dört yüzü bir yirmi dörtlük yarışıyla bir, ön, bir adım önde ancak bir yirmi beşler olan Tendubay, Venivici, yine e, gelişim içerisinde olan Cool Star ve Mark Violet. Bence zorlu bir koşu. Bir arkası sekiz, dokuz, iki ve on bir dedik. Son ayağa geldiğimizde de Çakır Yıldızı'na çok güvendiğimizi, yarışın Secret Soul, Kaşgar'ın kızı, Zeybek Flight, King of the Soul, South, Bay Göktuğ, Rain Grain gibi çok sayıda süratli kaçak safkan olması sebebiyle son bin üç yüz kum yarışını, sentetik yarışını bir on yedi ile kazanan Çakır Yıldız'ın yine kazanmasını beklediğimizi önerdik. Bakalım neler olacak sevgili dostlar.
Evet, yarın hemen Adana'ya sizlere Adana için e, yorumlarımıza başlayalım. Adana'da yedili plase ayağında son bin dört yüz kum yarışlarında ikinci ve üçüncü olan bir kırk, bir kırk içerisinde iki ve üç olan Özgün Taş'ta yedi numaralı Orhun'u ben plase için yeterli görsem de üç Başat, dört Emir Kır ve altı numaralı Hamleci'nin de çok iyi koşacağını düşünüyorum sevgili dostlar. İkinci koşuyla birlikte saatler on dokuzu gösterdiğinde altılı ganyan başlayacak. Koşu başlığını okuduğumuzda handikap on beş, yamak bir, dört yukarı Araplar bin dört yüz kum. Yani bu e, koşunun ne kadar zorlaştırılmış olduğunu göstergesi. Bu sebeple çok tehlikeli bir koşu sevgili dostlar. Ünlü Prens, Günsalar ve Efkarlı Efe ön tarafta gidecekler. Gittiği yere kadar gidecekler. Kilo farkları da var. Kilo skalası da şanslar eşitlemiş. Ben dokuz beş dört iki öncelikli diyeceğim. Sonrasında on on bir yedi altı çok zor bir koşu. İkinci aya geldiğimizde bu koşunda zorlu bir koşu olduğunu söyleyebilirim. Handikap puanları yakın. Yine kilo skalasıyla şanslar eşitlenmiş. Çok sayıda süratli safkan var. Çilkeleş, Commitment, Narlıca Güzeli, Lucifer, Pixie. Bu gidişatta ben sürpriz bir sprintle bir safkanın sonuç alabileceğini düşünüyorum. Bunu da Cülü'ye çok yakın olduğunu düşünüyorum. elli dört buçuk kiloluk sikletiyle Gökhan Kocakaya idaresinde. Ancak kalibreli safkanda kalibreli rakipleri var. Risk almayacaklar. dokuz beş bir on yedi dileyen de kapatabilir. Üçüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar bir numaralı Hedefim Sensin ve iki numaralı Speedy Eda. Handikap puanlarından da belli, gruptan çok daha farklı sonuçlar almış safkanlar. Ancak gelişim içerisinde olan iki tane safkanı da yanına ben yazmamız, yazmanızı önereceğim. Bunlardan annesi Rivella ile kardeş performans sıçraması yapabilecek yedi numaralı El Queen ve yarışlarını beğendiğim Medit Grey. Bir iki yedi altı benim şans sıralamam. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da dört safkan start alacak. İlla ben kalemi kıracağım birine diyenler Şanlı Tay'ı e, dikkate alabilir. Bir arkası iki dört, çok sürprizde üç. Beşinci aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda da Canberk'e son bin üç yüz, e, bin üç yüz çim yarışı dahil olmak üzere bir önceki bin dört yüz kum yarışındaki bir kırklık performansıyla rakiplerinden iki saniye kadar en azından kum performans bazlı e, çok önde, e, çimde ona yakın performans sergileyen Taç Rambo ve bir yarış gören Sultan Beylim, e, bir ihtimalde annesi bir Kaysbert yavrusu olan Acun Baba diyeceğim sevgili dostlar. İki arkası yedi, sekiz ve bir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde King of Krakow gibi, e, Prince of Krakow gibi özür dilerim bir safkanla annesi kardeş olan çok iyi formlu Atlas'ım ve son iki yarışında e, aprantisiyle inanılmaz tempo yarışları yapan Perfect Effect. Ben iki on bir olarak öncelikle ayıralım. İkisinin de önde gitme refleksi olması sebebiyle bir ihtimal sürpriz de olabilir. Bu sürpriz hanesini, e, sürpriz olma ihtimalini satın alacaklar. on beş, yedi, sekiz ve on iki. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar.
Bol favorili bir gün ama at yarışı her zaman terse yatırmaya müsaittir. Sizler de bizim önerdiğimiz bankolarla veya tuttuğunuz farklı bankolarla da kurgu yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bu video belli bir yarışlar koştuktan, iki üç yarış koştuktan sonra herkese, kamuya açık oluyor. O dostlarımıza şunu önereceğim. Yani ayda otuz lira vererek her gün bir videomuza katıl butonuna basıp e, telefon faturanızla ya da kredi kartınızla üye olabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.